Herkese merhaba, bu Maçlar Kaçmaz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine Avrupa'da ve ülkemizde önemli karşılaşmalar oynanacak. İlk olarak Premier Lig diyelim. Premier Lig'de Arsenal Manchester City karşılaşması oynanacak ki acaba bu senenin şampiyonluk kilidini açacak anahtar maçlarından biri mi diye soru işaretini bırakabiliriz. Açıkçası Premier Lig'de son haftada Manchester City Wolverhampton'a kaybetti. Ben bu puan kaybını bekliyordum, Wolverhampton'ın oyun kimliğinde düşündüğümüzde. Ama Arsenal'ın vites arttırdığını söylemek lazım. Lige beklenenden bir tık sallantılı başladı topçular. Ve fakat Arteta geçtiğimiz yılın savunma sistemine döndükten sonra özellikle Saka'nın çok üst düzey performansı, Odegaard'ın liderliği, Jesus'un sakatlıktan dönüşü bu takımı beklenen seviyeye getirmiş durumda. Tabii Rice'ın da katkısı giderek artıyor. O notu da düşeyim. City'de çok formda bir başlangıç yapıldıktan sonra acaba bir tık sallantı var mı? Tam olarak bunu söyleyemeyiz. Özellikle hücum hattınızda hem Haaland hem Alvarez var ise oraya bir de Doku gibi bir sihirbazı eklemişseniz savunma hattınızda zaten her ne kadar son maçta kendi kalesine atsa da Diaz'lar, Gvardiol'lar önemli futbolcular varken Pep Guardiola takımında tam bunu söylemek biraz iddialı olur. Ama hafif bir denizde sallantılı bir dalga durumu var diyebiliriz. Arsenal bundan faydalanabilir. Özellikle maç Emirates'teyken. Büyük maçlarda City'nin çok vites arttırdığını, gazı en yüksek seviyede köklediğini biliyoruz. Oyuncuların da performansı arttırdığını biliyoruz. Ama Arsenal eğer bu sene biz bu yarışın içinde beklenenden daha yüksek seviyede ciddiyetimizi göstereceğiz diyorsa bu karşılaşmada biraz farklı olmak zorunda. Ben iki takımın da gol bulacağı, 90 dakikanın korakor geçeceği bir karşılaşma bekliyorum Londra'da. Brighton-Liverpool, İngiltere'nin en keyifli maçlarından biri daha listemizde. Tabii De Zerbi son maçta Emery karşısında mat oldu. Adeta özel ders verdi Emery Hoca De Zerbi Hoca'ya. Şimdi bir reaksiyon vermek isteyecek Brighton'da öğrencileriyle beraber De Zerbi. Liverpool'da açıkçası her ne kadar Tottenham'a büyük maçta Londra'da kaybetmiş olsa da günün sonunda orada offside nedeniyle verilmeyen bir gol ki offside'la alakası yok. İki de kırmızı kart var. Yani biraz o maçın hikayesi fazla çetrefilliydi. Haliyle burada yeni bir sayfa açıldı. Bembeyaz bir sayfada Brighton Liverpool maçını izleyeceğiz. Taktik açıdan futbol severlerin kaçırmaması gereken bir mücadele olacak. Hem De Zerbi hem Jürgen Klopp bu oyunları oynamayı çok sever. Topla kim oynayacak onu da göreceğiz. Gerektiğinde çünkü Liverpool geçiş oyunlarını mükemmel oynuyor, bunu biliyoruz. De Zerbi Hoca da geçiş oyunu oynayan takımlara karşı eğer oyuncu ve oyun kalitesi yüksek ise zorlanan bir Brighton'a sahip olduğunu gösterdi. Ben iki takımın da gol bulacağı 90 dakikanın bir iki golden fazlasıyla beraber bize keyif verecek bir karşılaşmanın olacağını düşünüyorum. Beşiktaş İstanbulspor'u konuk edecek. Tabii ligde seviye ve frekans yükseltmek istiyor Beşiktaş. Konyaspor karşısında kazandıktan sonra Avrupa macerası devam ederken bir şekilde ligde Galatasaray ve Fenerbahçe'nin kalite seviyesi çok yukarıdayken oyun seviyesini yükselterek mücadelenin içinde yer almak istiyor siyah beyazlı takım. İstanbulspor da ligin kadro kalitesi olarak en zayıf ekiplerinden diye düşünmekteyim. Ve fakat tabii Fatih Tekke'nin ayrılışından sonra oyunda da hafif sallantı olmadı değil. Onu da bir not olarak düşeyim. Ben Beşiktaş'ın bu maçı Tüpraş Stadyumunda taraftarın önünde kazanacağını düşünüyorum. La Liga diyelim, Granada-Barcelona mücadelesi. Barcelona bu sezon hem La Liga'da hem Şampiyonlar Ligi'nde çok net şampiyonluk adaylarından biri. Ve her ne kadar ligde izlerken zaman zaman sıkıntılar yaşadığını görsek de yılın bu zamanlarında konsantrasyon kaybını anlayışla karşılamalıyız bence. Oyuncuların Lewandowski liderliğinde İlkay kazanırlığı olgusuyla beraber Cancelo ve Felix'in yaptıkları katkıyla beraber başka bir boyuta doğru yavaş yavaş yükseldiğini düşünüyorum. Granada düşme adaylarından biri. Tabii konsantrasyon yine çok önemli bir faktör olacak ama Barcelona'nın bu maçı gollü bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Evet, bu haftada bu maçlar kaçmazın sonuna geldik. Bakalım haftaya hangi maçlar kaçmayacak?